Almanya'da bugün sigara içenlere iyi, içmeyenlere ise kötü bir haber var. Hükümet daha önce araçta sigara içilmesini yasaklayan bir yasa tasarısı düzenlemişti. Ve bu tasarıya göre araçta on sekiz yaşından küçük bir çocuk veya hamile bir kadın olduğunda sigara içilemeyecekti. Bu kuralın esrar kullanımını yasallaştıran tasarıyla birlikte yürürlüğe girmesi bekleniyordu.
Alles Miserien
Ancak düzenlemede son anda bir değişikliğe gidildi ve araçta sigara kullanımını yasaklayan madde tasarıdan çıkarıldı. Tabii hükümet kanadından yapılan açıklamada bu maddenin çıkarılmasına gerekçe olarak özgürlüklere müdahale olduğu belirtildi. Benim şahsi fikrim araçta bir çocuk veya hamile bir kişi varsa sigara içilmemesi yönünde. Çünkü burada kendi bedenimizin dışında küçük bir çocuğun bedenini de zehirlemiş oluyoruz. Ayrıca devletin görevlerinden biri de çocukları bu şekildeki zararlı maddelerden uzak tutmaktır. Araştırmalara göre araçta sigara içildiğinde ortaya çıkan zararlı hava, sigara içilen bir birhanedeki zararlı havayla aynı seviyedeymiş. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce araçta hamile bir kadın veya bir çocuk varsa sigara içilmeli mi? Veya aranızda sigara içenler varsa bu kişiler araçta olduğunda sigara içiyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın.